Evet arkadaşlar, yine bir karışım, yem karışımı tavuklar için hazırlığı yaparken videoya da ekleyeyim dedim. Şimdi ne olduklarını bir anlatayım önce, sonra nasıl şey yapacağız. Bu bildiğimiz civciv yemi, şu ikisi, bu toz şeklinde, bu granül şeklinde. Buğday, mermer tozu, balık unu, soya fasulyesi, tarhana, pul biber, altı diş sarımsak, bir bardak çay bardağı su, bir tane de soğan. Makinede geçirdik. Bu da vitaminimiz. Vitamini de katacağım. Bunu, bunu sulandırırken suyun içine vitamin döküp o şekilde yapıyorum. Şimdi ben bunun hazırlığını yapayım. Makineyle karıştıracağım. Sonra devam ederim videoyu. Hatta kapatmayayım. Şöyle şu şekilde göstereyim. Bunların hepsini bu şekilde döküyoruz. Şimdi bunları karıştıracağız. Sarmak, sarımsaklı suyumuza döküyoruz. Şuradan biraz su alıp geleceğim. Evet. Bu şekilde suyumuzu ilave ettik. Biraz daha su getireceğim. Evet, gördüğünüz gibi lapa olacak şekilde yaptım. Şimdi tamamen hazırlayıp aşağı indiğimde tekrar videoya kaldığım yerden devam edeyim. Evet, kablarımızı hazırladık. Şöyle gördüğünüz gibi yemimiz de hazır. Şimdi bunları alacağız böyle.
Kokusunu aldılar bizimkiler. Herhalde yemlerin heyecanlandılar. Evet. Şuradan başlayalım bakalım. Şu çok olanı buraya koyalım. Afiyet olsun. Yarasın. Bundan çekil bakayım. Çaskır şeyler size. Tamam, size de var, bekleyin. Hepinize ayarladım. Acele yok. Durun bakayım, vereceğim, bekleyin. Sizin şeyi burası çekerim bilmiyorum ama şöyle koyacağız. Hı. Bunların suyu bozulmuş. Bakın damlıyor. Bunları tamir edeceğiz. Hadi güzel şeyler. Beğeneceksiniz.
Gördüğünüz gibi beğenerek yiyorlar. Evet, şimdi köy tavuklarına dağıtacağım bu şekilde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu tam bir atom. İçinden sarımsağından tut soğanına, biberine, balık unu, mermer tozu, vitamin, her şey var. Bu her türlü bağışıklık sistemini arttırması gereken her şey var içinde. Hayvanlar çok sağlıklı oluyor. Tavsiye ederim. Evet. Hepsi gördüğünüz gibi güzel güzel yiyorlar. Görüşmek üzere. Ördeklerimiz artık dereye inmeye başladılar. Bizim bu kızlarımız genelde buraya yapıyorlar yumurtayı. Bazen yere yapıyorlar. Bugün bir şey fark ettim. Şurada bir ağacın dibi var. Burada deşeleniyorlar falan. <laughs> Şöyle bir bakayım dedim. Bakın. Toprakta yumurta var. Patates gibi yapmışlar. Sonra da üstüne toprak şey yapmışlar. <laughs> Yumurta bütünleşmiş toprakla. Şimdi zorlarsam kırılacak galiba. Evet. <laughs> Başka yapmışlar mıdır acaba buraya? Buraya çukur yapıyorlar. Sonra gördüğünüz gibi patates gibi <laughs> yumurta. Daha önce buraya yumurta yaptıklarını gördüm ama üstünü böyle kapattıklarını hiç görmemiştim. Fayans çıktı. Aha, vallahi bir tane daha çıktı. <laughs> Allah Allah. Hmm, yumurta yapıyorsunuz. Üstünü niye kapatıyorsunuz? İlginç. Tel var burada. Yani işte böyle şurayı da kıralım bakalım. Altından bir şey çıkacak. Bak. Gömsen böyle gömemezsin. Neyse. Bunu herhalde bugün yaptılar. Çünkü bugün göremedim. Bunu bayağı olmuş yapalım. Bir hanıma göstereyim bakayım. Yumurta bozulmuş mudur? Gerçi toprağın içinde bozulmamıştır ama toprak yumurtanın haline bak. Hava çok sıcak. Hayvanlar pişiyor sıcaktan. Böyle burayı gölge yaptık Allah'tan. Yine bir nebze serinliyorlar. Trabzon Google'lerimiz yapmış bugün üç yumurta. Onlardan aldık. Tabii canım öyle olur. Buradan aldık yumurtaları, topladık. Civcivlerle uğraştım sabahleyin. Civcivlerin hepsini buraya koydum. Ana kucağını iptal ettim. Havalar çok ısındı. Gerek duymuyoruz. Zaten burası. Burada böyle zaten anne altında civcivlerimiz var. Burada gurk henüz daha bitmedi. Buradaki işte yeni çıktılar. Dün, bugün iki gündür çıkıyorlar. Diğer civcivlerimiz burada. İşte dört beş günlük olanlar burada. Bunlar da sabahki yumurtalar. Böyle tek tek toplayıp toplayıp buraya koyuyorum. Bunu kırmışlar bak. Ufak kırık bir şey olmaz. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane.
Yemlik kapağı nerede? Bunu kapatalım. Vallahi havalar sıcak olduğu için böyle pencereleri falan açtık. İçerisi hava alsın diye. Orada da pencere açık. Biraz ceyran yapıyor ama herhalde ceyran da alt katta olduğu için civcivler etkilenmez. Evet. Hayvanların sırtında tüy bırakmamışsınız be. Vallahi billahi. Bunlar genç. Eski olanların şuraya bak. Bildiğin hayvanın sırtı açılmış. İki horoz var. Tabii hayvanlar gurka yattığı için sayı azaldı. Sayı azalınca hep aynı tavuklara çıkıyor horozlar. O yüzden bakın hepsinin sırtında tüyler şey. Bakalım şöyle bir. Hava çok sıcak. Her taraf kuru. Toprak çok kuru. Yani dün, dün değil, dün boş geçtik. Dün değil, evvelsi gün suladım ama daha fazla sulamak gerekiyor. Domatesler bu şekilde oldu böyle. Börülceler büyüdü. Artık onları da topluyoruz yavaş yavaş. Şöyle göstereyim. Gözüküyorlar mı? Evet, gözüküyorlar. Şöyle ufak ufak. Hmm, dün topladı hanım. Bunlar ufak olanlar. Şurada kabak var. Daha henüz vermedi. Domatesler burada pek yok. Buradakiler büyüdü. Salatalar böyle büyüyor. Günde bir iki tane koparıyoruz, yiyoruz. Güzel oluyor çıtır çıtır. Domatesler de yavaş yavaş gördüğünüz gibi vermeye başladılar. Kumkatın yaprakları falan böyle sarardı. Bak bu çiçek açmıştı. Tekrar kumkat verecekti ama olmadı. Bunlar da Fizan grubumuzda böyle her tarafı açık. Serin ama hayvanlar görüyorsunuz nefes nefeseler. Saldım ben bunları gezsinler dolaşsınlar diye, hayvanlar bir iki tur atıp hemen geri giriyorlar. Hava çok sıcak. İki gün önce bunlardan bir tanesini kaybettik. <clears throat> İnceledim hayvanı. Hayvanda bir sağlık sorunu yok. Sıcaktan kalp krizi geçirdi diye düşünüyorum. Çünkü kas katı olmuştu. Hastalık belirtisi de hiç yok. Görüyorsunuz hepsi ağızları bir karış açık. Sıcaktan ne yapacağını bilmiyor hayvanlar.
Evet, bu, bu aralar video yok çünkü çok sıcak. <clears throat> Civcivler falan çıktı. Burada böyle kırk beş gün güneşte kalması gerekiyor. Kantaron yağı yapıyoruz. Kantaron topladık dağdan. İçine yağ koyduk. kırk beş gün güneşte beklemesi gerekiyor. Bakın biberler hep güneşten yapraklarını aşağı eğmişler. Çok sıcak. Gülleri bir toparlayamadım. Güllerde sıkıntı var. Güller mantar gibi bir şey var bunda ama şöyle ilaç da attım. Ee, tarımcı arkadaşlardan aldığım ilaçlardan attım ama yok. Güneş yanığı gibi bir şey, bir tuhaf bir şey yani. Mantar olsa gerek. Güller böyle. Yaprakları çok kötü durumda. Vallahi her sene ben bu sıkıntıyı yaşıyorum. Bir şey toprakta eksik ya da fazla ondan kaynaklanıyor. Demir dedik attık. Vitamin dedik attık. Mantar ilacı dediler attık. Tabi bunlar hepsini süreli atıyoruz öyle. Peş peşe ya da karıştırıp atmıyoruz. Birer hafta onar gün arayla atıyoruz ama yok, nafile bir türlü toparlayamadılar. Bakın şuradaki de çok kötü olmuş. Bu iyi mesela. Bunda bir şey yok. Yani toprakta olsa buna da gelir diye düşünüyorum. Çok kötü olmuş. Bizim mor ağacımız üstü açtı. Çiçek dolu yine. Fidelerimizden bazıları, yani daha doğrusu çiliklerden yaptığım şeyler. Şu bir yeşermişti. Sıcaklardan herhalde gitti. Bu da gitti. Şu tutuyor. Şurada dört tane bidon da var. bir, iki, üç, dört. En sağdaki de gitmiş. Kurumuş. Diğer üçü iyi durumda. Yani toprağa batırmak iyi oluyor demek ki. Of, acayip sıcak. Köpeklerimiz böyle sıcakta baygın baygın yatıyorlar. Bunlar acı biber. Mesela bu gülde de bir şey yok. Yani bazı güllerde sıkıntı var. Evet arkadaşlar, şöyle tepeden bir çekeyim şöyle. Görüyorsunuz hava çok sıcak. Vallahi ufak bir esinti var ama o da sıcak. Evet arkadaşlar, böyle bir video çekeyim dedim. Kısa oldu. Ee, işte videoyu beğendiyseniz beğenme butonuna basmanızı rica ederim. Bir de kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İyi günler, sağlıcakla kalın.